Biliyorsunuz Ankara'da müzik adına çok önemli bir konser salonunu, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası binasını sanatçılarımızla, müzik emekçilerimizle ve iyi bir katılımla birlikte açtık. Bütün başta Ankaralılar olmak üzere tüm müzik camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Biliyorsunuz geçen hafta bir açıklama yapmıştık. Pandemi döneminde müzisyenlere ve sanatçılara yardımla ilgili bir proje üzerinde çalıştığımızı söylemiştik. Bugün bu amaçla bir toplantı yaptık ve çerçevelerini hemen hemen netleştirdik. Yaptığımız görüşmeye istinaden pandemi döneminde geliri olmayan, temel ihtiyaçlarını karşılayamayan müzisyen, müzik emekçileri, yorumcu ve eser sahiplerini kapsayan bir proje olmasını planladık. 11 Aralık'ta bakanlığımıza bağlı Yunus Emre Enstitüsü web sitesinde proje adını, başvuru yöntemini, başvuruyu yapan birlik, dernek ve sendika isimlerini ilan edeceğiz. 23 Aralık'a kadar başvuruları bu ilan ettiğimiz birimlerde toplanmasını istiyoruz. Ve bu toplanan projeler 30 Aralık'a kadar tamamlanan projeler bakanlığımıza iletilecek ve Ocak itibariyle de projede yer alan demin saydığım müzisyen, müzik emekçileri, yorumcu ve eser sahiplerine ödemelerini yapmaya başlayacağız. Toplamda hani seyyanen 1000 lira kişi başı net bir ödeme olacak. Toplamda da 20-30 milyon civarında bir proje bedeli ilk etapta düşündüğümüz, öngördüğümüz bir rakam olacağını tahmin ediyoruz. Biz şimdi bugünden itibaren 11 Aralık'a kadar hızlı bir şekilde bütün bu projenin detaylarını, başvuru şekillerini, proje şekillerini hepsini netleştirip Yunus Emre sitemizde, bakanlığımıza bağlı web sitesinde açıklayarak bundan sonra da ihtiyaç duyan, projeye katılmak isteyen sanatçılarımızın buradan takip etmesini istiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.